Şimdi 2025 Nisan ayı toplantı günü yine ikinci haftanın perşembesi 10 Nisan'a denk geliyor. 10 Nisan aynı zamanda polis günü. Polis günü. Tabii belediye başkanlarımız bazılarına katılacaktır polis günü etkinliklerine ama sabahtan oluyor genelde törenler. Çelenk koyma törenleri. Biz öğleden sonra saat 2'de toplantımızı yapmak üzere oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Mazeretleri oylamadık mı? Evet, mazeretleri de oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler. Evet, benim de bir mazeretim var. <laughs> Evet, sevgili başkanım izninizle meclisimizle paylaşalım. Zaten biliyorlar. Evet, kıymetli arkadaşlar, sevgili dostlar, biliyorsunuz biz Menteşe Belediye Başkanımız Sayın Köksal'la bir evlilik kararı aldık. Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Eksik olmayın, sağ olun. Evet, nikahımızı 5 Nisan günü burada gerçekleştireceğiz. Ama açık havada olacak. Buranın terası var biliyorsunuz. Açık havada herhangi bir davetiye kimseye göndermeyeceğiz. Açık bir davet ettik. Bütün vatandaşlarımızla beraber bizim yerli örf adetlerimizi de göz önüne alarak bir yemek vereceğiz gün boyu. Gün boyu yemek yenecek. İşte gene bizim örf adetlerimiz, davullar, zurnalar çalsın, bir eğlence olsun istedik. Sonra da saat 6 gibi akşamüstü o yemeğin hemen akabinde aynı yerde de bir nikah töreni icra edeceğiz. Hepinizi bekliyoruz. Eğer bir mani kederiniz olmazsa inşallah, Allah'tan olmasın zaten. Ama birlikte olmak isteriz. Bize eşlik etmenizi, bizim bu özel günümüzü paylaşmanızı isteriz. Çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Buyurun başkanım. <laughs> Meclisten mi isteyeyim?
Biz kız tarafı olarak bekliyoruz hala bir isteme töreni Evet yani.
<laughs> Önerge mi getirseydim? Başkanım. <laughs> Allah'ın emri peygamberin kavliyle önerge. <laughs> Yani isterseniz şurada isteyeyim hemen.
İsteriz başkanım. <laughs> İsteriz yani.
Başkanım meclis huzurunda evlenme de teklif edebilirim arzu edersen. <laughs>
Allah mesut etsin, ne diyelim.
Estağfurullah, sağ olun. Sağ olun. Çok çok teşekkür ediyoruz. Dediğim gibi hepinizi bekleriz. Sağ olun, var olun. Eksik olmayın. Evet, bugün de toplantımızı bitirmiş olduk. Tekrar zamanınızı ayırdığınız için teşekkür ederiz.